Allahu vecilet kulubuhum. İnnemel mu'minûne ellezîne izâ zükirallahu vecilet kulubuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmâna ve alâ rabbihim yetevekkelûn. İşte mümin bunlardır. Ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Ve alâ rabbihim yetevekkelûn. La ilahe illallah. O müminler ki diyor, ellezîne izâ zükirallah, bir yerde Allah anıldığı zaman vecilet kulubuhum, kalpleri titrer. Ne demek biliyor musunuz? Mesela şöyle oturmuşuz. Bir kişi sana dedi ki Allah'tan kork. Sen burada aman Bismllah ben ne yaptım? Ne yaptım demesi gerekiyor. Vecilet kulubuhum. Kalbin titremesi gerekiyor. Birisi dedi ki Allah'tan kork. Sen Allah'tan kork diyor. Aynen. Ya kork. De abi ben ne yaptım? Hakkını helal et. Bir hata mı ettim? Aynen. Diyor ki Allah'tan kork sen. Diyor ki sen Allah'tan kork diyor. Böyle öfkelendi. Kalktı adamı vuracak. Subhanallah. Kalpler katılaşmış. Gözden yaşlar akmıyor. Kendimizi bir sorgulamak lazım gerçekten. Biz nereye gidiyoruz? فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ Allah diyor. Bu gidiş nereye? مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ. Nasıl hüküm veriyorsunuz? وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ. Kalbin titremiyorsa git başka kalp ara kendine. O kalp senin değildir. وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ.